Merhaba arkadaşlar, pes yani kanalına hepiniz hoş geldiniz.
Baş.
Bugün sizlerle beraber koca göbekli Serdar'la CROSSBAR CHALLENGE yapacağız.
Peki şuna ne dersin?
Bunu şimdiye kadar hep PES serisinde yapmıştık ama sizin için halı sahaya geldik. İşi gücü bıraktık. Bu sıcakta halı sahaya geldik. Hacım, nokta bu. 5 kere direğe vuran diyorum ben. Kazanır. İlk 5 olan.
5 kere mi?
5 üst direk 5 kere.
Hayatta vuramayız.
Hayır, ben kendime güveniyorum ama sen güvenemiyorsan öyle. Kazanan kaybedene 100 lira, kaybeden kazan.
Hababam sınıfı da yanda bu arada.
Kesinlikle film burada çekilmişti arkadaşlar. İstanbul Beykoz'dayız. Ve hacı
Peki arka arkaya vurana çarpan verebilir misin?
iki kere vuran ikiye katlasın o zaman.
Tamam.
Hadi misafir sensin bu videoda, sen başla.
İlk ben miyim? Ben sağ ayaklıyım normalde. Solla vurayım mı?
Hiç fark etmez. Bu arada bir dakika. Kaybeden kazanana 100 lira verecek. Ona göre oyna.
İnsanları kumara teşvik etme.
Güzel bir like atmayı unutmayın. Halı saha maçlarının. Bu arada bir sürü video gelecek. Şu anda bu ilki, belki ikincisi bilmiyorum. Ama daha iyi bir like atarsanız bu seriler devam edecek. Arkadaşlar 100 liram garanti. Yani bu develerle oynarsak olacağı bu. 1.
Ben bu arada kolay olsun diye solla atıyorum.
Ya beni ilgilendirmez arkadaşım. İstersen götünle vur. Ronaldo da kilo almış biraz. <laughs>
Bu iş solla olmayacak. Ben sağa geçiyorum.
Bunu atarsam ben şimdi 4 mü oluyorum?
4 oldu.
Bunu atarsam 4'üm.
Bunu atarsam short videosu olur. <laughs>
2.
Değmedi ki.
Allah çarpsın değdi. Sesini duydum. 4-0. Ya bu ne bu abi? He?
Peki çatal üçlük sayılır mı?
Messi miyim ben? 4-1. Bu arada seri onu uzayabilir Serdar, kısa olursa. Şimdi ben bir daha atarsam 8'e mi katlıyor?
Evet. Vallahi helal olsun be. Vallahi helal olsun. Kesin hile yapıyorsun anasını satayım.
8-1. Sen pes edene kadar.
Ayaklarımın altı yandı ya.
Atarsam 16.
Bir dakika. Bu girmez.
Ah! Ama biraz da zayıf rakibimize şans olsun arkadaşlar. 8-1 öndeyiz. Katlamalı gidiyor arka arkaya attıklarımızda. Yani hakikaten bu kadar kolay olacağını düşünmemiştim. Bu arada şimdi 8-16 olmayacak. 2'den başlıyor yine kaçırdım diye.
Salak mısın? Biliyoruz ya.
Kes ulan.
Sanki Avrupa Kupası'nda şey kaçırdı. Hareketlere bak. Farkındaysan dikkat etti mi bilmiyorum. Küçük adım atıyor.
8-2.
Şu belimi bir şey yapsana, tutuldum ya. Of.
Arkadaşlar Yasin 8, Serdar 2. Ne yazık ki kaçırdık. Serdar atarsa bu arada 4 olacak.
Atarsa mı?
İyi düşmekten son anda kurtulduk. Abi bu ne ya? Bu ne abi? 9-2.
Peki direkten girerse dörtlük sayalım mı?
Ya bu kadar aciz duruma düşme ya. Oğlum gazın varsa git dışarıda çıkar.
Ben klas gol olsun diye uğraşıyorum. Sen topun dibine girip vuruyorsun.
Atarsam 11-2 olur. 11.
Lan cross üst direk diyordun.
Ya hadi Allah aşkına ya. 11-2.
Gerizekalı 2 saattir üstü atmaya çalışıyor. Al o zaman.
Arkadaşlar atarsam 13. Ne zaman pes edecek merak ediyorum.
Oğlum kaçta bitiyorsa o zaman işte. Kaçta? At da bir bakarız.
13-2. 13-2. 2'ye katladı.
Çekiş topun başından. Ya şurada bir şey var.
Atarsam 17-2 olur.
Ah! Ay ayağını sürttüğün yerler yanıyor. Ayağının altına bir baksana sen.
Evet var yanma.
Oğlum baksana. Buraları hep sen yaptın anasını satayım.
Aa, ciddi misin? Manyak.
<laughs> Salak.
13-2. Onu öyle at, onluk sayacağım.
Isınmadım. Sakatlanırım bir de.
Oho! 13-3. 13-3. Arkadaşlar. Serdar'da.
Bunu da atamazsam vazgeçiyorum.
Pes mi ediyorsun?
Evet.
Ha, bunu atarsan zaten ikiye katlanacak bir umudun olacak. Hadi bakalım. 13-5. Bence katlamalı olana kadar şansını denemeye devam et.
Bence bir daha atayım. Katlayamazsam direkt biz.
Mantıklı. O koca yürekliliği de yapayım. Ve arkadaşlar 13'e 5 Crossbar Challenge'ı kazanan ben oluyorum. Tabii ki zorlanmadım. Teknik yok. Hiçbir şey yok bu arkadaşlar. Tabii ki benim biraz da futbol geçmişim olduğu için biraz teknik oyuncuyum tabii ki. Serdar bizimle baş edemez böyle şeylerde. Güzel bir like atmayı lütfen unutmayın diyelim. İki kanala da abone olmayı unutmayın. Pes Yani ve pes Türkiye kanallarına halı sahadaki challenge fikirlerinizi yazın. Yine sizlerin ilginize göre challenge'lara devam edebiliriz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.